Binlerce hatıralar. Ne garip değil mi? Sanki yaşadıklarımız bir masaldan ibaret. Bir varmış, bir yokmuş gibi olduk. Her şeye hızlı başlamıştık oysa. Ben sana can, sen ise yüreğime canan oldun. Hayata inat, sıkıca sarıldık birbirimize. O kısacık zamana bir dünya hatıralar ekledik. Bilmem hatırlar mısın? Kaldırımda el ele tutuşup yürürken ayakkabı bağcığın çözülmüştü. Eğilip bağlamak isterken göz göze gelmiştik gözlerin. O kadar güzel bakıyordu ki o bakışların, o bakışların hala hayalimde canlanıyor. Buz kesmiş ellerimi tutar ellerinle ısıtırdım. Her uzun bakışımlarda öyle masum, öyle içten bakma derdin. İnanır mısın bilmem ama sana kırmızı çok yakışıyor. Son gidişinde sımsıkı sarılmıştın bana. İşte, işte o an kokun sinmiş kazağıma. Yıkamaya bile kıyamadım, biliyor musun? Öylece saklı tutuyorum dolabın sol yanında. Seninle yaşadığımız her şey o kadar güzeldi ki unutulması imkansız. Kısacık zamana binlerce hatıralar gizledik. Binlerce hatıralar. Binlerce hatıralar biriktirdik.